Beşiktaş'ta Mert Günok gündemi var, öyle ki milli kaleci de kötü performansıyla kendisi aleyhine konuşanların ekmeğine yağ sürüyor. Ancak Mert'in kaptanlığının elinden alınmasıyla ilgili yaşanan kriz sürecinde Sergen Yalçın'ın açıklamaları da kafa karıştırdı. Kaynak, Haber Merkezi. Kalecinin kaptan olması biraz sıkıntılı. Çok önemsenecek bir şey değil. Mert kaleci, kale dışına çıkınca kart görüyor. İçeriden bir kaptan üretmeyi uygun bulduk. Kaleci kaptanlar çok bilindik. Sezon başında ayrılan Muslera, Galatasaray'da yıllarca kaptanlık yaptı. Türk futbol tarihinin en pahalı transferlerinden Uğurcan Çakır, Trabzonspor'un kaptanıydı. Biraz geriye gidince Volkan Demirel ve Rüştü Reçber'in kaptanlıkları, daha geriye gidince Turgay Şerenler akıllara geliyor. Bu da Sergen Yalçın'ın sözlerinin altının pek de dolu olmadığı anlamına geliyor. Mert Günok özelinde dört büyüklerde bir kaptanlık sorunu var, kaptanlık Orkun ve NDIDIDE. Beşiktaş'ta kaptanlık Mert ile beraber Necip Uysal'dan alındı. Orkun Kökçü ve İstanbul'da yolunu kaybetse Ümraniye'nin yolunu zor bulacak yeni transfer Wilfried Ndidi'ye verildi. İrfan Can Kahveci'den alındı. Fenerbahçe'de iki kaptan Edin Dzeko ve Dusan Tadic gibi pazubandı Mert Hakan ile İrfan Can Kahveci'ye kaldı. Kahveci kadro dışı bırakıldı. Çağlar Söyüncü kaptanlığa geldi. Ancak ikisi de direkt 11 oyuncusu değil, ICARDI yok, net kaptan belli değil. Galatasaray'da Muslera'nın yerine kaptanlık bandı Mauro Icardi'de, ancak hem sürekli oynamıyor, hem de yedek kaldığı için mızmızlanıp, sıkıntı yaratıyor. Kaptanlık bandı Icardi çoğu maçta 11 başlamadığı için sürekli dolanıyor. Trabzonspor'da Uğurcan'ın kaptanlık bandı Stefan Savic, geçen sezonun neredeyse tamamını sakat geçiren Karadağ milli takım kaptanı bir anda Bordo Mavili takımın lideri oldu.